Trakya, ülkemiz topraklarının yeryüzü ile buluşan ilk parçası. Bu kadim topraklar binlerce yıldır verimliliği ile göz doldurmuş, hem insana hem de diğer canlılara yaşam ortamı sunmuş. Trakya'nın verimli topraklarının pek bilinmeyen aktörlerinden bahsedeceğiz. Ve bu aktörlerin neredeyse tüm Trakya'ya yayılmış olan başrolündeki tür, Şah Kartal. Bulgaristan Yeniden Yapılanma ve Kalkınma Birliği ve Türkiye'den Kırklareli Doğaya Dönüş Derneği tarafından üstlenilen, Doğa Derneği tarafından desteklenip teknik ekibi tarafından yürütülen Sınırların Ötesinde Kartallar Projesi 2019 yılında başladı. Ülkemiz ayçiçek üretiminin %48'ini gerçekleştiren Trakya bölgesinin en önemli yırtıcı kuşlarından olan Şah Kartal, ayçiçek rekolte başarısının gizli aktörlerindendir aslında. Ekolojik zincirin üstlerinde yer alan bu türümüz, tarım zararlılarının popülasyonunu dengede tutmada önemli bir paya sahiptir. Trakya'daki Şah Kartal popülasyonunun korunması ve artması için çalışmalar yapılması sadece doğa için değil, dolaylı etkileri açısından insanlar için de önemlidir. Bu gereklilik neticesinde oluşturulan proje çerçevesinde 2019 yılında bölgede Şah Kartal yuvaları haritalandı. Yuvalardan aktif olanlar üreme dönemi boyunca kontrol edildi. Ekibimiz yuvaların konumları, ağaçları, bölgedeki tarımsal faaliyetler, beslenme yöntemleri, av çeşitliliği, yumurta ve yavru sayılarını kayıt altına aldı. Yapılan gözlemler, edinilen veriler, iklim, coğrafi yapı, tarımsal üretim gibi değişkenlerle karşılaştırılıp, yuva alanları ve şah kartalların tercihleri konusunda bir algoritma hazırlanmasına yardımcı oldu. Yapılan arazi çalışmaları sırasında bölgede yaşayanlarla irtibat kuruldu.
Yuvaların bulunduğu alanların tapu sahipleriyle görüşülüp yuvaların geleceğinin garanti altına alınabilmesi için bilgilendirme yapıldı. Ayrıca bölgede yaşayanların bir araya geldiği sosyal mekanlarda bilgi alışverişinde bulunuldu. Bu mekanlara Şah Kartal'ın posterleri asılarak algıda seçiciliğe katkıda bulunabilmesi amaçlandı. Üreme dönemi sonlarına doğru yapılan yuva gözlemleri neticesinde yuva başarıları da kayıt altına alınmış oldu. Projenin ilk yılının sonunda Şah Kartal'ın yuva alanlarının seçimi ile ilgili bir standart eldeki veriler ışığında ortaya çıkmış ve popülasyonun artması adına öncelikle daha önce yuva bulunan ancak insan müdahalesi sonucu yıkılan yuvaların yerine yeni yuvalar ve de elde edilen veriler doğrultusunda uygun olarak tanımlanan bölgelerde yuva yapılması için çalışmalara başlandı. Bu bölgelerde yapılan arazi çalışmaları sırasında yuva yapılabilecek aday ağaçlar belirlendi. Ağaçların bulunduğu alandaki arazi sahipleriyle görüşülüp olurları alındı. Yuva ağacı seçimi bir hayli araştırma isteyen ve titiz davranılması gereken bir konu. Başarılı yuvaların işaret ettikleri iyi okunmalı, ortaya çıkan sonuca göre diğer alanlarda bu sonuca uygun ağaçlar belirlenmeli. Doğru bir Şah Kartal empatisi gerektiren bir süreç. Trakya'nın Şah Kartallarının yaşam standartlarına baktığımızda inzivayı sevdiklerini görüyoruz. Başarılı yuvaların hemen hemen hepsi insandan uzak. Dağlar ve ormanlık alanlardan ziyade Trakya'nın ovalarını tercih ediyor Şah Kartal. Bunda besin önemli faktör. Trakya gelengisi de bu noktada devreye giriyor. Tarım zararlısı olarak görülen gelenginin popülasyonunu belli bir noktada durduran sanılanın aksine zirai mücadele değil, Şah Kartal'dır Trakya için. Yapay yuva noktaları seçilirken ekibimiz, insana uzaklık, besine ve ava yakınlık, ağacın türü, yuvanın gizliliği ve aday yuvanın sabah güneşini alacak açıklığa sahip olması gibi kriterleri göz önünde bulundurarak hareket etmiş, temel düşünce ben Şah Kartal olsam üzerine inşa edilmiştir.
Nihayetinde bölgede yuva yapılabilecek 6 ağaç belirlenmiştir. Proje kapsamında bölgenin diğer yırtıcı kuşları da unutulmamış, 2 adet akkuyruklu kartal ve 2 adet küçük orman kartalı yuvası da türlerin özelliklerine uygun habitatlarda belirlenmiştir. Yuva yapımları sırasında tırmanış güvenliğini alan ekibimiz temkinli bir şekilde yuvaları belirlenen ağaçlara yavrulama dönemi dışında asmaya başladılar. Gönüllü arkadaşlarımızın da yardımıyla kimi zaman imkansız gibi görünen tırmanışlar kolektif bir çalışma neticesinde olumlu sonuçlandı teker teker. Projemizde takvimler Eylül 2020'yi gösterdiğinde ise tüm proje boyunca elde edilen bilgilerin gençlerle paylaşılıp doğa konusunda farkındalıklarını artırmaya gelmişti sıra. Istıranca Dağları'nda Doğa Koruma Milli Parklar Eğitim Merkezi'nin olanakları kullanılarak gerçekleştirilen 7 günlük kamp sırasında konusunda uzmanlar ve ekibimiz tarafından yapılan sunumlar, belgesel gösterimleri, kuş gözlem aktiviteleri ve teorik derslerle 20 gönüllü hem projemiz hem de kuşlarla ilgili geldiklerinden çok daha farklı bir perspektifle uğurlandı. Ekim başında sınırın diğer tarafındaki partnerlerimizi ziyaret edip hem proje ile ilgili çalışmaları hakkında yüz yüze bilgi alışverişinde bulunulup hem de koruma çalışmalarıyla ilgili bilgi aldık. Misafirperverliklerinden dolayı teşekkürü borç bildiğimiz Bulgar dostlarımız sayesinde ülkemizde daha neler yapabileceğimize dair fikirlerimiz pekişti. Avrupa Kuş Gözlem Günü ve Hayvanları Koruma Günü'ne denk gelen ziyaretimizde bilgi ve deneyim paylaşımının yanı sıra gezilen farklı habitatlarda kuş gözleme fırsatımız oldu. Kuşların gerçekten sınır ötesi canlılar olduğunu deneyimlediğimiz ziyaretimiz sonrası ülkemize dönüldü. Yaklaşık 2 yıl süren proje sonunda hem yerelde yapılan çalışmalar, hem gençlerle paylaşımlar, hem de yapılan yuvalar sayesinde Trakya'nın şah kartalları için daha iyimseriz. Ancak bu kıvılcımı kaybetmeden büyütmek hepimizin elinde.